Avusturya'da ısınma yardımı başladı. üç yüz kırk euro destek.
Aileniz ile Türkiye'ye gidiş veya Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Avrupa haberlerini sunar.
Avusturya'nın Steiermark eyaletinde artan ısınma maliyetlerinden etkilenen haneler için üç yüz kırk euro ısınma yardımı başvuruları başladı. Vatandaşlar yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beşe kadar bu destekten faydalanabilecek. Ancak konut yardımı alan kişiler bu yardımdan yararlanamıyor. Kimler başvurabilir? Başvuru için tek kişilik hanelerde aylık net gelir sınırı bin beş yüz yetmiş iki euro, birden fazla kişilik hanelerde ise iki bin üç yüz elli sekiz euro olarak belirlenmiş durumda. Aile yardımı alınan her çocuk için gelir limiti dört yüz yetmiş iki euro artırılıyor. Gelir hesaplamasında yıllık net gelirlerin on ikiye bölünmesi dikkate alınıyor. Başvurular nasıl yapılır? Graz şehrinde ikamet edenler başvurularını hizmet noktalarından yapabilir. Yoğunluk nedeniyle randevu alınması öneriliyor. Çevrimiçi başvuru seçeneği eksik evrak sorunları nedeniyle kaldırıldı. Gerekli belgeler, başvuru sırasında şu belgelerin eksiksiz sunulması gerekiyor. Birinci fotoğraflı resmi kimlik belgesi, ikinci banka hesap bilgileri, üçüncü hane üyelerinin gelir belgeleri, çalışanlardan maaş bordrosu, işsizlik yardımı alanlardan destek kararı, serbest çalışanlardan ise son üç yıla ait vergi beyannamesi isteniyor. Geliri olmayanların da banka dökümleri ve sigorta bilgilerini sunması gerekiyor. Steiermark eyaletinin sunduğu bu destek, artan enerji maliyetleriyle mücadele eden vatandaşlara büyük bir kolaylık sağlamayı amaçlıyor. Başvurular yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beşe kadar devam edecek. İlgilenenlerin başvurularını zamanında yapmaları önemle duyuruluyor.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Otomobilleriyle Türkiye'ye ilk defa gidecekler. Sınır kapılarında beklemek istemeyenler ve Romanya üzerinden gitmeyi düşünenler için mükemmel bir uygulama. Ailenizle Türkiye'ye gidiş ve dönüş yolculuğunuzda sınır kapılarında beklemeden yedi yirmi dört konumunuzun takip edilmesini istiyor ve alternatif sınır kapılarını kullanarak güzel bir seyahat yapmak istiyorsanız hemen Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından on euroya indirerek yedi yirmi dört yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması ile seyahatiniz keyfe dönüşsün.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan T V. Utkan T V. Utkan T V.